Kosinüs yüz yirmi artı kosinüs altmış artı kosinüs doksan işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada kosinüs yüz yirmi soruyor bize. Biz şimdi tabloda sıfırdan doksana kadar biliyorduk zaten. Ama yüz yirmiyi biliyor muyuz? Bilmiyoruz.
Hayır.
O zaman bizim bu yüz yirmi bir şekilde elde etmemiz lazım. Şimdi şurası sıfır, şurası doksan, şurası yüz seksen, burası iki yüz yetmiş. Burası da tekrardan neydi? üç yüz altmış dereceydi. Doğru mu? Şimdi yüz yirmi dediğiniz şey arkadaşlar doksan ile yüz seksen arasında, yani ikinci bölgede. Doğru mu?
Evet.
Şimdi benim işaret tablomda neydi? Herkes sever Türkiye Cumhuriyeti çocuklarını diyorduk değil mi arkadaşlar? Şimdi benim yüz yirmiyi bir şekilde elde etmem lazım. Kosinüs yüz yirmi. İsim değiştirmeyen kimdi? yüz seksen, üç yüz altmış. İsim değiştirten kimdi? doksan ve iki yüz yetmiş. Ben isim değiştirmesini istemiyorum. O yüzden yüz seksen kullanacağım. Ben yüz yirmiyi yüz seksene göre nasıl elde ederim? yüz seksene kaç çıkarmam lazım?
altmış.
altmış. Aynen öyle. Şimdi yüz seksen altmış çıkartırsak ikinci bölge, yani yüz yirmi. Peki bu ikinci bölgede kosinüs artı mı eksi mi?
Eksi.
Eksi
Aynen, trigonometride isim değiştirmelerde özellikle arkadaşlar öncelikle işarete bakın, tamam mı? Eksi. Kosinüs yüz seksen işaret değiştirmez. Yine kosinüs olarak kalır. Eksi kosinüs altmış. Kosinüs altmış arkadaşlar kaçtı?
bir bölü iki.
bir bölü iki.
Aynen, önünde eksi olduğu için eksi bir bölü iki. Şimdi toparlayacak olursak ilk baş kosinüs yüz yirmiyi kaç bulduk? Eksi bir bölü iki.
Eksi bir bölü iki.
Artı kosinüs altmışı kaç bulduk?
bir bölü iki.
Bir bölü iki.
Artı kosinüs doksan neydi arkadaşlar?
Sıfır.
Aynen. Buradan aldık, buraya geldiğimde sinüste vardı ama kosinüste yoktu. Yani sıfır. bir bölü iki ile eksi bir bölü iki gider. sıfır, sıfır, sıfır daha sıfır. Cevap Ceyhan. Kosinüs kırk beş artı iki tane kosinüs yüz otuz beş artı kosinüs otuz işleminin sonucu kaçtır? Şimdi kosinüs kırk beş neydi arkadaşlar? Kök iki bölü iki.
Eksi bölü iki.
Artı iki tane. Şimdi kosinüs yüz otuz beş diyor. Hemen aldım buraya. Kosinüs yüz otuz beş. Ne yapmam lazım? İkinci bölgede olduğunu biliyorum.
yüz seksenden yüz otuz beş çıkarmamız lazım.
seksenden yüz otuz çıkartabiliriz.
Aynen öyle. Aferin size. O zaman yüz seksenden çıkartırsam ikinci bölge, ikinci bölge kosinüs.
Eksi.
Aynen öyle. İsim değiştirmedi. kırk beş olarak kaldı. O zaman eksi kök iki bölü iki mi?
Evet hocam.
Çok güzel. Artı kosinüs otuz kaçtı?
Hocam kök üç bölü iki.
Aynen öyle. Aferin. Şimdi paydalar aynı olduğu için üstlerden direkt işlemi yaparsak kök iki eksi iki tane kök iki, bir tane de kök üç eklemiş. Bölü iki. Kök ikiden eksi iki tane kök iki çıkarsa ne olur? Eksi kök iki artı kök üç bölü iki. Hangisidir arkadaşlar? Adana. Kök üç çarpı kotanjant altmış artı iki çarpı kotanjant yüz otuz beş artı tanjant kırk beş işlemin sonucu kaçtır? Bu soru yapmak için tanjant kotanjant değerlerini çok iyi bilmek lazım. Bak şimdi şuraya hızlı bir şekilde yazacağım.
Hocam iki. Edirne mi?
Tanjant, kotanjant sıfır, otuz, kırk beş, altmış, doksan. Bak iyi izle. Tanjantı hemen başlatıyorsun, tamam mı? Bak sıfır, kök üç bölü üç, bir, kök üç, tanımsız. Çapraz olarak buraya yerleştir. Tanımsız. Kök üç, bir, kök üç bölü üç, sıfır. Hemen bu şekilde tabloyu yazıp hemen yapabilirsin. Şimdi bak kök üçü yazdım.
Bir şey bulamadım ben ya.
Kotanjant altmış. Kotanjant altmış kaç? Kök üç bölü üç. Artı iki tane kotanjant yüz otuz beş diyor. Bak şimdi bunu alalım, burada yazalım. Kotanjant yüz otuz beş. Yine aynı şekilde ne yapacağız? Kotanjant yüz seksen eksi kırk beş.
kırk beş
İkinci bölge. İkinci bölgede kotanjant.
eksi
Kotanjant kırk beş. O zaman kot kırk beş kaç? bir.
bir
Bir.
Eksi bir mi yaptı?
Eksi bir. Evet.
O zaman ben kotanjant yüz otuz beş yerine eksi bir yazıyorum. Doğru mu? Artı tanjant kırk beş, o da bir.
Evet. Bir.
O zaman şöyle kök üç ile kök üçü çarparsak ne yapar?
üç,
Üç bölü üçten bir.
üç bölü üç. Artı iki ile eksi biri çarparsak eksi iki artı bir.
eksi iki
üç bölü üç bir.
Bir.
Eksi iki artı bir. bir, bir daha iki. iki gitti. O zaman cevap sıfır.
sıfır.
üç çarpı sin doksan eksi sin yüz otuz beş artı sin kırk beş işleminin sonucu kaçtır? Şimdi üç çarpı diyor sin doksan. Sin hemen bakalım neydi arkadaşlar sin?
bir
sıfır, otuz, kırk beş, altmış, doksan. Hemen yazıyorsun sıfır, bir bölü iki, kök iki bölü iki, kök üç bölü iki, bir. Doğru mu? doksan o zaman kaç arkadaşlar sin doksan? bir. Eksi sin yüz otuz beş var. Bak eksi yazıyorum. Sin yüz otuz beş lazım bana. Sin yüz otuz beş nasıl yazacağım? Sinüs
Yüz seksen eksi yüz otuz.
kırk beş. İkinci bölge. İkinci bölgede sinüs neydi arkadaşlar?
on
Pozitif.
Pozitif. İşte bu çok önemli. Sin kırk beş. O zaman ne olacak bu? Kök iki bölü iki. O zaman yazıyorum buraya. Kök iki bölü iki. Sin kırk beş artı kök iki bölü iki. Artı kök iki bölü iki. Eksi kök iki bölü iki gitti. üç kere birden ne kaldı geriye?
üç kaldı.
üç.
Sin otuz eksi sin altmış artı sin yüz yirmi işleminin sonucu kaçtır? Hemen sinüsü yazalım yine. sıfır, otuz, kırk beş, altmış, doksan neydi? sıfır, bir bölü iki, kök iki bölü iki, kök üç bölü iki, bir. Sin otuz, bir bölü iki. Eksi sin altmış, kök üç bölü iki.
Kök üç bölü iki.
Ama sin yüz yirmi istiyor. Sin yüz yirmiyi nasıl yazacağım?
yüz seksen artı altmış.
Sinüs aynen yüz seksen eksi altmış yazdım. İkinci bölge yüz yirmidir. yüz yirmi ikinci bölgede nedir arkadaşlar sinüs?
Pozitif.
Pozitif sinüs altmış olarak bize sonuç verir. Sinüs altmış kaçtı?
Kök üç bölü iki.
Kök üç bölü iki.
Aynen öyle. Artı kök üç bölü iki. Artı kök üç bölü iki. Eksi kök üç bölü iki gitti. Geriye ne kaldı?
bir bölü iki.
bir bölü iki. A B C D kare E C eşittir üç tane E B diyor. B E D X olmak üzere diyor. Sin x kaçtır diyor. Şimdi buraya A dersek E B'ye E C üç A mı yapar?
Evet hocam.
O zaman burası dört A mı yapar?
Evet.
Burası dört A mı yapar? Burası dört A mı yapar? Şimdi burası x bizden neyi istiyor? Sinüs x'i mi istiyor?
Evet. yüz seksen eksi x mi hocam?
Şimdi burası x ise bunun geri kalanı nedir?
yüz seksen eksi x.
Heh, yüz seksen eksi x. Şimdi bizden sinüs x istiyor ya. Biz burada sinüs yüz seksen eksi x'i bulsak. Nedir sinüs burada? Burada dik üçgen. üç A, dört A burası ne yapar? beş A yapar.
beş A.
Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs.
Karşı bölü
Yani dört A bölü beş A'dan kaç yaptı?
dört bölü beş.
dört bölü beş. Şimdi sinüs yüz seksen eksi x alalım hele. İkinci bölgedir.
Hı.
Doğru mu?
Evet hocam.
İkinci bölgede sinüs nedir?
Pozitif.
Pozitif. İsim değiştirir mi?
Hayır değişmez.
Yani sinüs x.
X
Aa, tesadüfe bak. Sinüs x'i direkt verdi bize. A B C eşkenar üçgen B D sekiz C D dört alfa olduğuna göre kos alfa kaçtır diyor. Şimdi önemli nokta burada ne? Bunun ne olduğunu söylüyor sana? Eşkenar üçgen olduğunu mu söylüyor? Şimdi eşkenar üçgende neydi? Bütün kenarlar birbirine eşit.
eşit.
Burası kaç? Burası da
on iki.
on iki.
burası, burası on iki mi? Bir de eşkenar üçgenin hepsi eşit olduğu için iç açıların ölçüleri kaçtı?
altmış.
altmış.
altmış, altmış, doğru mu? Şimdi alfa istiyor ya bizden. Bizim bir şekilde bu trigonometride dik üçgen bulmamız lazım. Doğru mu? Eşkenar üçgenin ikizkenar üçgenle birlikte en güzel özelliği nedir arkadaşlar? Senin indiğin dikme tabanı iki eş parçaya mı ayırır? Yani burası altı, şurası da mı altı olur?
O zaman buraya dört ise şuraya kaç kalır şu araya? iki kalmaz mı?
iki.
Şuraya h dersek şöyle bir üçgen oluştu orada. İnce, dar, uzun bir üçgen. Şöyle mi? A, H, D. Şurası iki oldu. Doğru mu? Şimdi şuradaki yükseklik var ya, yükseklik. O yükseklik kaç olur? Şurası otuz olur. otuzun karşısı altı ise altmışın karşısı neydi? altı. altı kök üç. Aynen. Bunu, onu da buraya yazdım. Şimdi bana diyor ki şurası alfa. Doğru mu? Benden ne istiyor?
Evet hocam.
Kosinüs alfayı istiyor. Şimdi şurası neydi? yüz seksen eksi alfa.
yüz seksen eksi alfa.
Aynen. Ben o zaman kosinüs yüz seksen eksi alfayı bulsam. Nedir burada kosinüs?
Eksi kos alfa.
Komşu bölü hipotenüs.
Hipotenüs.
Şimdi komşu belli. iki. Hipotenüs belli mi?
Hayır.
Ne yapacağız?
Hocam onu yüz, e, kos alfa diye yazacağız ama eksi kos alfa oluyor.
Tamam. Ha, oraya geleceğim. Ben şu an şuradaki değeri istiyorum. Hipotenüs istiyorum. Pisagor bağıntısından altı kök üçün karesi artı ikinin karesi ikinin karesi eşittir x kare dersek, şuraya x dersek ne olur?
Pisagor.
otuz altı ile üç çarparsak yüz sekiz artı dört eşittir x kare mi olur? yüz on iki eşittir x kare. yüz on ikiye ayırırsak ikiye böldük elli altı. ikiye böldük yirmi sekiz. ikiye böldük on dört. ikiye böldük yedi. yediye böldük bir mi? İkisi dışarı. İkisi dışarı. Tek içeri. O zaman buradan x eşittir iki çarpı iki çarpı kök yedi. Yani dört kök yedi mi yaptı?
Evet hocam.
Sonra dört kök yediyi buraya yazdık. Bunlar sadeleşirse ne olur? bir bölü iki kök yedi olarak geldi. Doğru mu? Şimdi bu ne? Kosinüs yüz seksen eksi alfa. Bunu ayıralım. İkinci bölge. Kosinüs ne ikinci bölgede?
Eksi.
Eksi. İsim değiştirmedi. Kos alfa. Eksi kos alfa. bir bölü iki kök yedi ise bizden ne istiyor? Normal kos alfayı istiyor. O zaman eksi karşıya atıverem. Eksi bir bölü iki kök yedi yapar.